Annemle babamı çok özledim. Nerede kaldı bunlar, nerede? He, ne oluyor? O ses de neydi? Anneciğim, babacığım. Hayır olamaz. Anneciğim, babacığım. Olamaz, hayır. Neden? Hayır. Annemle babama çarpıp kaçtı. Babacığım, anneciğim, ben sizsiz ne yapacağım? Kimsesiz kalacağım. Ne olur bırakmayın beni, ne olur. Lütfen, lütfen yalvarıyorum size. Lütfen ölmeyin, lütfen.
Aa canım oğlum benim. Aa!
Arkadaşlar dilenci çocuk ve ailesini sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Çok vaktimiz kalmadı.
Ne olur baba böyle konuşma.
Seni çok seviyoruz oğlum ama öleceğiz. O araba bize çok kötü çarptı. Kendi başının çaresine bakmayı öğrenmelisin.
Evet canım oğlum, ölmek üzereyiz. Sana güveniyoruz. Tek başına da her şeyle başa çıkabilirsin. Çok başarılı biri olacaksın ileride. Hayır olamaz, hayır, hayır. <laughs> Ağlama canım oğlum, ağlama.
Seni hep çok sevdik oğlum. Aa!
Kerem komiserim, Kerem komiserim. Çok acil bir durum var Kerem komiserim.
He, ne oluyor? Sakin ol. Anlat bakayım, ne oldu?
Az önce bir araba bir aileye çarpıp kaçtı. Durumları çok ağır, ölecekler gibi duruyor.
Ne? Hemen olay yerine gitmeliyiz. Koş koş. Ambulansı da ara çabuk.
Baş üstüne Kerem komiserim, arıyorum.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ağlama ağlama, merak etme. Ha, şimdi ambulans gelecek. Aileni yetiştireceğiz hastaneye. Annenle baban iyileşecek, merak etme canım benim.
<laughs> Gerçekten mi Kerem komiserim? <laughs>
Evet evet, merak etme, iyi olacaklar, hemen gideceğiz şimdi.
Vallahi Kerem komiserim durum hiç öyle göstermiyor yani. Bunlar daha hastaneye gitmeden ölecek, ben sana diyeyim.
Ne, ölecekler mi? <laughs>
Salak, sussana. Ay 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 ay. Doktor bey, yaralıların durumu nasıl? İyi olacaklar mı? İyileşecekler mi?
Kerem komiser çok üzgünüm. Maalesef hastaları, yaralıları kaybettik. Elimizden geleni yaptık ama çok ağır darbe almışlar, öldüler.
Hayır, nasıl olur, hayır. Ne yapacağım şimdi ben, kimsem kalmadı. Annemle babam öldü. <laughs>
Emin misin doktor ya, gerçekten ölmüşler mi?
Yok numara yapıyorlar Allah'ım ya Rabbim ya. Kerem komiser ne kadar mal adamsın.
Hasan, çok üzgünüm, başın sağ olsun. Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Var Kerem komiserim var. Aileme çarpıp kaçan o şerefsizi bul ne olur. Beni o kimsesiz bırakan, arabayı kullanan kişiyi bul. Annemle babamı öldüreni bul. Lütfen Kerem komiserim, yalvarırım sana.
Sen hiç merak etme. O aşağılığı bulacağım ve bedelini ödeteceğim. Annenle babanın kanı yerde kalmayacak. Hiç merak etme. Kendi ellerimle adalete teslim edeceğim onu.
Hayır Kerem komiserim, o aşağılığı bulurken ben de sana yardım edeceğim. Hadi gel beraber gidelim, halledelim.
İyi de dilenci çocuk, sen bana nasıl yardım edebilirsin ki? Ben polisim yani, ben suçluları yakalarım.
Merak etme Kerem komiserim. Benimle birlikte bir yaratık geziyor. O bize yardımcı olacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şehrimizde talihsiz bir olay yaşandı. Buradaki şüphelilerimizden biri dilenci çocuk Hasan'ın ailesini arabayla çarpıp onları öldürüp kaçtı arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bunu buradaki şüphelilerden biri yaptı. Şimdi sizinle birlikte o şüpheliyi bulacağız. Hepsini tek tek sorgulayacağız. Suçluyu bulacağız arkadaşlar. Şüphelilerimiz burada. Sizin de yardımınızla gerçek suçluyu bulacağız ve onu hapse atacağız. Yani çukurumuzun dibine göndereceğiz. Buradaki bütün şüphelileri tek tek sorgulayacağız arkadaşlar. Aynen yanlış duymadınız. Suçluyu bulana kadar durmak yok. Çukurumuzun dibinde dilenci çocuk Hasan ve onun koruması olan ağaç var. Hasan ailesinin intikamını almayı deli gibi bekliyor. Onu koruyan canavar da öyle arkadaşlar. Şuna baksanıza, dişlerine bakın, gözüne bakın, kıpkırmızı, çok korkutucu değil mi? Neyse, şimdi biz sizinle tek tek şüphelilerimize bakalım kimler varmış. Evet, şuradan başlayalım. Burada Recep İvedik var. Aynı ayıya benziyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, sonra bakalım burada Ali var. Evet, milyoner Ali, görüyorsunuz. Başkanlığı bıraktı kendisi tabi. Burada kaslı bir tane goril gibi bir şey var. Aynı gorile benziyor değil mi arkadaşlar? Burada ne varmış? Kurabiye ailesinin kadını var. Bu kurabiye kadın çok güzel kurabiyeler yapıyordu en son. Ya vallahi lezzetten parmaklarımı yiyecektim arkadaşlar. Burada katil bebek Chucky var. Ondan sonra bakalım arkadaşlar. Burada polis kılığına girmiş bir Noel Baba var. He. Seninle birazdan yüzleşeceğiz. Bu şehirde polis olan kişileri ben bilirim. Sonuçta başkomiser benim. Senden bir suçluluk kokusu alıyorum. Neyse biz devam edelim şüphelilerden. Evet, Bebek Sonic. Burada sünnetçi var arkadaşlar. Elindeki testereye bakın sünnetçinin. Manyak, acaba sünnetleri bununla mı yapıyor? Hay Allah'ım ya, neyse. Burada titan kafa var. Hoparlör kafa ya da her neyse işte. Burada da kötü büyücü. Siz hangisinden şüpheleniyorsunuz arkadaşlar? Sizce Hasan'ın ailesini kim öldürdü? Tahminlerinizi yorumlarda yazın. Hazırsanız başlayalım sorgulamaya suçlularımızı. Ben şu sürekli ağırlık kaldıran herifle başlamak istiyorum. Oğlum sen manyak mısın ya? Bırak şunları, sorgudasın burada hala ağırlık kaldırıyorsun ya. Sen mi çarptın yoksa he? Sen mi çarptın? Hala ağırlık kaldırıyor ya, manyak ya.
Ne yapayım Kerem komiser, bu kaslar kendiliğinden olmuyor yani. Kaldıracağız ki kaslı olacağız. Kaslı olmak zorundayız. Ben yüz yirmi kilo adamım. Öyle yetmiş kilo diyor adamdan da dayak yemem. İsterse dünya şampiyonu olsun.
He aynen kardeşim aynen. O arabayı sen mi kullanıyordun? Sen mi çarptın ha dilenci çocuğun ailesine? Söyle bakalım.
Hayır, ben çarpmadım. Ben niye çarpayım? Ayrıca ben araba kullanmam. Yürürüm, spor olur, koşarım.
Arkadaşlar bence bu gorile benzeyen kaslı eleman doğruyu söylüyor. Şuna baksanıza yani burada bile ağırlık kaldırıyor manyak. Bence de araba kullanmıyordur bu. Koşuyordur, yürüyordur kesin. Ama yani yaptığı çok büyük saygısızlık. Burada sorgudayız, hala ağırlık kaldırıyor. O yüzden ben bunu atıyorum. Defol git lan salak seni. Evet, sıradaki şüphelimize geçelim. Bu Noel Baba çok şüpheli. Çünkü gördüğünüz gibi polis kılığına girmiş. Polis kılığına girdiğine göre bir şeyler saklıyordur. Sen mi çarptın lan yoksa?
Yok valla ben çarpmadım. Yemin ederim Kerem komiser ben çarpmadım.
Eee ne yapıyordun o zaman, anlat bakalım, bu kıyafet ne alaka he? Niye polis kılığına girdin?
Şey, polis kılığına girdim çünkü insanlara yalandan trafik cezası yazıp paralarını alıyorum polis gibi yapıp. Ne yapayım Kerem komiser, ekmek olmuş on lira yani, geçinmemiz lazım bir şekilde.
Ulan o zaman meslek bul çalış, Allah'ım ya Rabbim ya, böyle dolandırıcılık mı yapman gerekiyor he? Trafik polisi kılığına girip böyle insanları kandırman mı gerekiyor? Dolandırman mı gerekiyor? Seni de bu yüzden atıyorum, defol git sahte Noel Baba, sahte polis. Evet, sıradaki şüphelimiz bu herif, sünnetçi herif. Sünnetçi söyle bakalım sen ne yapıyordun, yoksa o arabayı kullanan sen miydin?
Yok la Kerem komiser, ben değildim. Ben bebeleri sünnet ediyordum. Vallahi hatta senin oğlan Yusuf var ya, hırsız oğlan. Onu bile ben sünnet ettim. Az önce ettim. Vallahi inanmıyorsan git ona sor.
Tamam tamam inanıyorum, niye inanmayayım oğlum da bu testere ne alaka yani, niye bununla geziyorsun?
E Kerem komiser, bu testere olmazsa neyle sünnet edeceğim insanları? Bununla kesiyorum yani.
Lan manyak, testereyle, elektrikli testereyle sünnet mi olur? Umarım Yusuf iyidir, umarım. Allah'ım ya Rabbim ya, sünnetçiye bakın, neyle sünnet ediyor insanları, manyak mıdır nedir ya, hay Allah'ım. Neyse sıradaki şüphelimize geçelim, Bebek Sonic. Bebek Sonic söyle bakalım sen ne yapıyordun?
Ay Kerem komiser, ben o bebek Sonic'ten şikayetçiyim. Ben söyleyeyim ne yaptığını. Ben kurabiye yapıyordum, o çalıyordu.
Ne, doğru mu bu Bebek Sonic? Kurabiye kadının yaptığı kurabiyeleri mi çalıyordun?
Evet Kerem komiserim, ne yapayım yani, karnım çok acıkmıştı, ne yapayım? Bir de kurabiye görünce dayanamıyorum, dayanamıyorum. Hiç de param yoktu yani, karnım çok açtı, ne yapayım, affet beni ne olur.
Arkadaşlar Bebek Sonic'in hiç parası yokmuş ve karnı da çok açmış ya, ne yapsam bilemedim. Atsam mı çukurun dibine, atmasam mı, lütfen yorumlarda yazın. Bebek Sonic yine iyisin, yorumlarda atma demişler, o yüzden gidebilirsin. Ben de sıradaki şüphelime geçeceğim. Evet, büyücü, kötü büyücü. Açıkçası ben senden çok şüpheleniyorum kötü büyücü, hatta senin yaptığını düşünüyorum. Söyle bakalım neredeydin, ne yapıyordun?
Ben Hüsamettin'e büyü öğretiyordum, büyü öğretiyordum. İnanmıyorsan Hüsamettin'e sor, sihir okulundaydık. Ben yapmadım Kerem komiser.
Bak gider sorarım Hüsamettin'e, he, ne büyüleri öğretiyordun he, iyi büyüler mi?
Hayır, kötü büyüler, kara büyüler.
İnsanları lanetlemeyi falan öğretiyordum.
Ulan iyi büyü öğretsene, neden kötü büyüler öğretiyorsun? Şehri kurtarmayı falan öğretsene.
Hayır, Hüsamettin'le takım olup şehri ele geçirmek için kandırıyordum onu. O yüzden kötü büyüler öğretiyordum zaten.
O zaman birinin buna dur demesi gerekiyor. O kişi de benim. Hadi yallah, sen de çukurun dibine gidiyorsun. Evet, sıradaki şüphelimiz katil bebek Chucky. Chucky hadi söyle bakalım, sen mi yaptın? Çok kızmayacağım, tamam.
Hayır Kerem komiser, ben yapmadım. Ben Grimace Shake'e çocuk kaçırıp götürüyordum. Grimace'ı kaçırdığım çocuklardan shake yapıyordu, para kazanıyorduk. <laughs>
Ne? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Bebeklerden, çocuklardan ne yapıyorsunuz terbiyesizler?
Ama ben çarpmadım yani. Benim gitmeme izin vermelisin. Daha shake yapıp zengin olacağım.
Oldu canım, sen bana bunları söyleyeceksin, ben ondan sonra gitmene izin vereceğim. Oldu. Aslında veririm gitmene izin ama çukurun dibine. Hadi bakalım yallah. Evet, sırada kurabiye kadın var. Ama kurabiye kadın yapmış olamaz. Hatırlayın arkadaşlar, Bebek Sonic'le birliktelerdi. Bebek Sonic kurabiye çalmıştı, onu şikayet etmişti. Doğru. O yüzden kurabiye kadının da gitmesine izin veriyoruz. Evet, Ali ile burada Recep İvedik kaldı. Recep söyle bakalım, sen neredeydin? Yoksa sen mi çarptın he?
Yok vallahi Kerem komiser, ben çarpmamışam. Starbucks'ta sipariş vermeye çalışıyordum ben.
Starbucks'a arabayla mı gittin? Yolda giderken bir kaza falan mı yaptın yoksa he? Söyle bakalım Recep.
Eee yok Kerem komiserim ya, martı kiraladım martı. Ona bindim, onunla gidiyordum.
Hayır Kerem komiserim yalan söylüyor. Ben Recep İvedik'i gördüm gördüm, arabadan iniyordu. O martı scooterlardan kiralamamıştı. Yalan söylüyor, yalan.
Ne? Recep niye yalan söyledin he? Niye? Sen mi çarptın yoksa?
Ee, şey Ali yalan söylüyor Ali.
Neden yalan söylesin ki Ali? Şimdi Starbucks'ın güvenlik kameralarına bakacağım. Oha, görüyorsunuz arkadaşlar, doğruyu söylemiş Ali. Recep'in arabası dilenci çocuğun ailesini öldüren araba. Bir de utanmadan martıyla gittim diyor. Yalancı Recep, sen öldürmüşsün. Çukurun dibini boyluyorsun, defol git şerefsiz Recep. Arkadaşlar sayenizde bulduk. Dilenci çocuğun ailesine çarpıp kaçan kişiyi bulduk. Recep İvedik'miş. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu hoparlör kafayla Ali de suçsuz demek ki, gidebilirsiniz. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin arkadaşlar. Bir de yorumlarda ne tarz videolar istediğinizi yazın. Öptüm sizi. Hepinize kalp atacağım.